Metrodan Ayaz'dan herkese selamlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün önemli bir duyurularda sizlerle bulunmak da istiyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Bunun sebebini söyleyeyim. Beyler, benim şu an ihtiyacım olan bir kadro lazım. Yani kadro dediğim nasıl bir kadro? Bana bir tasarımcı lazım. Discord sunucumla ilgilenen birisi lazım. Yani moderatör falan olarak. Yani böyle. Bir de yeni bir ekip kuruyorum. Metro Royale ekibi kuruyorum. Yani ek, Metro Royale ekibi kuruyorum aynen. Yani kadrolara katılmak isteyen arkadaşlarımız Discord sunucumuza buyurabilir, gelebilir. Zaten şu an videosunu görüyorsunuz Discord sunucumuzun. Yani istekler üzerine yöneldim. Yani birisi takas ister, ben takas odası kurarım. Ne isterseniz onu yaparım. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Yani metro takımı kurduğum zaman zaten bu tasarımcı falan dediklerim yani iyi oyunculardan bir kadro kuracağım. Yani o kadro yani sıralama oyuncuları olacak. Bu sezon olmasa da önümüzdeki sezon full sıralama oynayacağız. Yani böyle güzel bir video çekeyim, öyle güzel bir videolarımda iştirak etsin. Yani Ayazcılar yani kadrosu kurmak istiyorum, uzun lafın kısası. Burada bir, bir fotoğraf gösteriyorum. Yağmama baktığımda yani on dokuz milyon, yani on dokuz milyonluk bir yağma, on dokuz K'lık bir yağma. Efsane bir yağmaydı. Zaten şu anda yani bug falan yok. Yani onlar insanı üzmesi bir yana falan. Yani üzülüyorum. Bu arada Discord sunucumda günlük çekiliş var. Bekliyorum beyler. Tamamdır. Allah'a emanet olun şimdi. Kendinize iyi bakın.